Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BFBC 2'den BFBC 2 oynuyoruz. Daha önceden bu bölümü oynamıştım ben. Yalnız biraz ölmüştüm bayağı. Çünkü normalde oynamıştım. Normalde iyi oynamıyorum. Ölmüştüm. Videonun süresi 47 dakika olmuş. 47 dakika olunca da benim internetim biraz yavaş. O yüzden şey oldu. Çok geç yükledi. Ben mesela sabah bırakıyordum. Akşama kadar oluyordu. Akşam daha 50'lerde oluyordu. Sabaha kadar daha bıraktım mı sabahleyin donuyordu bilgisayar. O yüzden kapatıyordu kendisini filan. O yüzden dedim hiç uğraşmayayım. En azından bir yarım saat video çeksem ya da 20 dakika çeksem daha iyi olur dedim. Öyle düşündüm. Bir dakika ya, ben şu vantilatörü açayım. Şu başlamadan, çok sıcak çünkü. Tamam. Başlıyoruz. Oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur inşallah. Çevirme yapamayacağım çünkü İngilizcem yok. Çeviremeyeceğim. Bir dakika ya arkadaşlar, oyun sesini ben bir kısayım. Çünkü benim sesim bastırıyor gibi. Müziği kıs şöyle. Şunu da şöyle yap. Diyalog da kısılsın. Biraz fazla mı kıstık? Neyse. Devam edelim. Mayınlı bölge. Ruslarla savaşıyoruz. Ruslarla, Ruslarla.
There we were.
Biz de şeyiz.
Bad company.
Amerikalıyız.
We were here in Russian territory to back up a U.S.
Galiba bu biziz ya, ciddiyim.
counterintelligence operation. A simple support mission, they said.
Galiba biziz.
Nothing's ever really that simple, though. Is it?
I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett.
You all are some stupid people. Hey, they're forming down there. Marlowe.
How much time?
Marlowe. Evet, biz Marlowe'yuz.
Hand off in 5.
Marlowe. İşte bu Marlowe.
No problem. We're there in 3.
Marlowe, Marlowe, Marlowe. Yarın ne gelecek? Bugün videoyu çeker çekmez ben atacağım. Yarın yüklenir inşallah video. Bu video 20 dakika olacak ya da bölüm geçesiye kadar. Bölüm geçemezsek 20 dakika yapacağım. Yani minimum 20 dakika olacak çünkü internet hızım kaldırmıyor daha fazla şeyi.
GPS is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge?
Yeah, if HQ didn't fuck us with old intel.
Bu arada arkadaşlar şey sonradan geliyor galiba
What are the odds of that?
Whatever.
altyazı.
We're almost clear. Any
Telefonu ben sessiz alayım şöyle.
Whoa.
Allah! Hii!
That was fucking magic, Sarge.
Yok oluyorduk valla.
You got my back for real.
You don't die on my last mission. Marlowe, you got point. Our guy's gonna be out there all alone if we don't hurry up. Let's go.
Bu bizim şey herhalde, komutan herhalde bu. Organize etti herkesi. Oha, arabalar birden yüklendi.
We're gonna need to deal with them sooner or later.
Sooner.
Well, then sooner it is.
Başlıyor muyuz? Başlayalım hadi.
Go.
Gidelim. Koşabiliyor muyuz? Evet. Hızlı koşma aktif. Solundayım. Solunuzdayım. Yoruldu lan. Güzel bir şey bak. Yoruluyor. Burada adamlar gelecek şimdi. Şöyle eğileyim.
Wait, wait. Patrol.
Hey.
On my go.
Patrol. Şimdi sıksam ne olur?
Видел его ногу?
Screens on my 1.
Да, паршиво выглядит. Нужно, чтобы кто-нибудь осмотрел его, что ли. С такой ногой он долго не протянет.
Hop.
3, 2, 1.
Надо бы эвакуировать его отсюда. Знаю.
He's running. Take him down.
Sağ olun beyler.
Tango's down.
Pompalı mı alsak? Pompalı alalım hadi. Ya şu silah yarı otomatik, güzel değil.
Our guy should be meeting this contact now. We best get to position.
Pompalıyla gideceğim. Buz. Düşmeyelim buzda. Sinematik girdi. Çok sinematik giriyor ya.
Oh, shit. That's our agent.
Aa, bizim adam mı? Hii. Pisler. Ne yapacak?
On scope.
Archangel, this is Bravo 2. I got eyes on vehicle and possible HVT subject.
Bu kesin bir bölümde çıkacak karşımıza. Bununla savaşacağız.
No.
Ya çok saçma değil mi?
No, oh, shit.
Adamı vurmadan önce vursunlar, indirsinler.
Fucking...
Ve buradan vurabilsinler.
Archangel, requesting kill on subject ASAP.
Sarge?
Archangel, he's mobile.
Ses önden mi gidiyor acaba? Çünkü silah sesi gelmedi. Sıktığımda.
Çok saçma.
I had him.
Öyle değil mi arkadaşlar ya?
You let that piece of shit go?
Oradan sıkabilirlerdi.
You ain't got shit on no one unless I say you do. Simmer the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present.
Bravo 2 actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle.
That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man.
Bu bölüm biraz uzun. Yarım saat çekerim ben. Ya arada bir saate bakıyorum da süreyi unutmayayım.
Okay, we're unfucking this situation ourselves.
Wouldn't need to if we took the shot.
Şey olmasın diye.
Just move.
Koş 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 koş. Çiv çiv çiv.
Okay, Bravo 2, you are weapons free. Assault through to the target vehicle.
Bunlar beni görmüyor mu şimdi? Allahu Ekber. Bomba.
Bravo 2, enemy flares up. Expect reinforcements.
You okay, Chris?
İçimde kalmasın, dur şunu patlatayım. Güm. Allah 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 Allah. Ateş etmiyor ya. Bunlar füze atanlar olacak. Şu özellik çok güzel ya. Burada patlasak ne olur? Çok güzel bir ses. Oh. Oha.
Here we go.
Oha oha.
RPG at the window!
RPG the window. Sen pompalı varsa sende, bende de var lan. Hadi lan. Come on. Oho. Delik deşik oldu.
Mermi alsana oğlum şunu. Aldın mı ki? Almış. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Vurun beni. Vurun beni. Kim sıkıyor lan? Oh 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 oh. Ah Allah. Ölme. Ölme. Öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm ben. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Oo. Vur. Allah. Adam mısın lan sen? Gel lan buraya. Ne oldu lan? Boşa gitti. Aa, bir tane daha geliyor. La vurdum ya. Of. Çok gerildim, öleceğim diye. Allah. Oh. Arkadaşlar la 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 kaç la la kaç la. Shit. Olsun. <laughs> Nereden alacak? Adam gibi bir yerden alsın. Çok ölüyorum ya. Easy'de oynamama rağmen ölüyorum işte. Neden böyle oluyor bilmiyorum.
Assault through to the target vehicle.
Oha oha oha.
Grenade! Take cover!
Bravo 2, enemy flares up. Expect reinforcements.
Oha oha, hala ateş ediyor mu lan? Allah Allah Allah. Oh. Hala niye ölmedi ya? Ah. Bismillah. Öl öl. La öl. Oyun çok sallandırıyor ya. Acaba üstüne çıkabilir miyim? Çıktım lan. Ve yanmıyorum. Whoopee! Oh. Allah'ım buraya. Oğlum. Bak yeminimi bozdurma bana. Hadi.
You nailed him!
<laughs> Ağzıma girdi resmen. Go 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 go. Piu. Fışk.
How many guys are in that thing?
This is.
I don't know, just frag that bitch!
Neresi burası? Rusya. Ya benim yanımdaki adamlar niye işe yaramıyor? Oha, combo mu yaptım lan? Oha. Oha. Sizde varsa bende de var lan. Gelin lan buraya. Şık şık. Gel. Ölmedin mi oğlum sen daha? Ölmüyor. <gasps> Ne oldu lan? Tam daha var.
That's it. Move up.
Neyse biraz daha oynayalım da bitirelim. Ben üst kata çıkmak istiyorum.
Choppers!
Choppers. Bak yukarı. Zıpla. Zıplayıver çekirge. Ödümü patlattın. Oyun kasmasa tadından yenilmeyecek ama. Bu kadar mısınız lan? Siz burası ya. Hii.
Bomba gelmiş. Habire bomba atıp duruyorlar. E ne yapacağız? Kim attı?
Enemy spotted!
Oha! Adam içeri ışınlandı. Hadi evi dağıtmaca oynayalım. Bugünkü oyunumuz evi dağıtmaca. Evin. Evin. Burası ev. Evin dedim ya. Oh kır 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 şuraya, şuraları da kır. Al şuradan kurşunu. Kır şuraları. Kır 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 kır. Oh.
Sarge, fuck!
Oh. Oh kır kır kır. Oh yer bırak. Oh şurayı da kır. <gasps> Lan.
Sarge, want me to raise close air support?
On it already.
Ne yapacağım?
Archangel, this is Bravo 2 requesting CAS mission to our grid.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
We're taking fire from hostile armor and 50 cal. 9 6 4 4 Alpha.
Ses çok güzel.
Bravo 2, fire mission is coming online. Units to your AO. ETA 1 minute. Hold fast.
This is gonna be a long fucking minute!
Solid copy, Archangel. We are holding fast. We need to keep them down until they get here.
With what? Happy thoughts? Get into cover!
Bunu indireceğim ben.
When is that fire mission coming online?
Keep your head down and stay out of that thing's line of fire just a little longer.
Duvarlar gitti. İnsanların evine biraz saygılı olmalısın.
Hide in 30 seconds. Dig a fucking hole.
All right, Bravo 2, air support is online.
Hiçbir şey görmüyorum.
You need to designate the enemy vehicle manually.
Ah.
Say again, you need to designate the enemy vehicle manually.
Ah. Durun bir şurada soluklanalım dur.
Marlowe, get the binoculars. Designate the target.
Dur şimdi dur dur. Nerede lan? Gel. Ah gel. Abicim buraya topla bunları, boş, buradaki boşları topla abi. Ha, tamam.
Marlowe, use the binoculars to designate the target.
Oğlum seçtik ya.
Bak. Aa bu. Ah.
This is 061 at 2 miles Angels Corner.
Bak.
Any tie racks are loaded.
Get some, Marlowe. Keep your eyes on the sky.
Hey.
Target's verified. Splash is inbound. 3, 2, 1.
Hadi gelin.
Splash.
Aslanlarım benim be. Ne oldu da?
I gotta reload!
Aynen aynen. Ne oldu lan? Şekil mi yapıyorsunuz oğlum siz bana?
That is gonna leave a mark.
Ah. Nerede sev aldı? İlerleyelim. Aha tamam, sev alıyor.
Positives on impact. That's a hit.
Arkadaşlar.
Merry Christmas, Bravo 2.
That was a beautiful thing! Thank you!
Saving. Tamam, sev aldı da. Bölüm burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Dur. Videoyu durdurdum. Pardon.